Oha, Tolga abi yapmış bile bu arada.
Geliyor.
Umarım tanıdık değilsindir.
Konumdan oturma. Ananı sikeyim, ne oldu?
Wither ne?
O var ya, orospu çocuğu.
Çıktı bu arada.
Evet evet.
Şöyle chatten dayı evine ne oldu yazmış.
Biliyorum.
Aa şey atıyor bak. Gökhan görüyor musun?
Artık
Bu çocuğun boyuna nasıl girdi? Server'ın şeyi sadece TS'de var.
Oğlum sen beni çıldırtmaya mı çalışıyorsun lan?
Yani benim anlamadığım bu çocuk nasıl girdi?
Orospunun son oğlu seni ya. Orospu çocuğu sunucuyu patlattı ya. Böyle bir şey olamaz amına.
O kimdi ki acaba? Onun gözükmüyor maili falan.
Ya bilmiyorum da anasının ruhunu sikeyim. Diyorum.
Jack abi.
Oyunun açılmasını bekliyorum. Of orospu çocuğu. Yalvardın, oyuna girdik. Bak orospu çocuğunun bir tanesi geldi. Anasının amını böyle var ya. Şöyle yardımın evladı.
Gelecek mi?
Geldi tüm sunucunun anasını sikti.
Bunun mesajı sonradan mı?
O eve annenin o amca oldu, tamam mı? Orospu çocuğu seni. Ya tek tek gezip zevk alıyor evde. Ya umarım tanıdık değilsindir gerçekten. Bu kadar küfür ettim. İnşallah tanıdık biri değilsindir. Hayır tanıdıksan dayak...
Dayı bu size kinlenmiş biri olabilir mi?
Hayır. Hayır kanka, tanıdıksa net dayak yedi zaten. O bir gerçek. Tanıdık değilse de o anasının amcanı şöyle yarayı.
Hiç gel ya.
Oğlum bu çocuğun kelime haznesi falan mı sınırlı?
<laughs>
Dayı bu çok fazla trollüyor da.
O tilt etmeye çalışıyor şu an bizi de. Beni başardı mesela.